Yani bu başından beri hep söylediğim şey şu.
Buyurun.
Bu normalleşme Özgür Özel'in tabiriydi. Onu kullanmaya devam edelim. Çünkü asıl olan onun bu noktadaki çıkış gayesi, murad ettiği şey neyin, nedir sorusunun cevabıdır. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşmeyi o talep etti.
Evet.
Kılıçdaroğlu'nun sert çıkışına rağmen yaptı. Yani müzakere edilmez, mücadele edilirsen ne yapıyorsun dercesine bunu ifade etti. Çok açık. Peki o zaman soru şu. Yani Özgür Özel, hep o soruyu sorduk. Normalleşmeden neyi murad ediyor? Ne anormaldi de onun için ne normalleşiyor? Şunu diyorsa çok kıymetli ve hala o krediyi aşmış durumdayız ona. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Kıbrıs buluşmasından sonraki cümleleri de ona çok net artık atıf yapıyor. O da şudur: muhalefet edilemeyecek. Edilmemesi gereken ki o muhalefet Türkiye'ye edilmiş bir muhalefet olur. Türkiye'nin verdiği mücadeleye muhalefet ediyorsun olur. O konularda normalleşmesini istiyoruz CHP'nin. Anormal noktadaydı. Kabul edilemez bir noktadaydı ve Türkiye'nin safından kopmak anlamına gelirdi. Yine söylüyorum, benim için bir milattır. Tezkerelere hayır oyu Cumhuriyet Halk Partisi verdiği andan itibaren Türkiye'nin verdiği mücadeleden kopmuştur.
Evet.
Safını değiştirmiştir.
Peki.
Böyle bir şey olamaz. Şimdi o sınav yine rengi noktası, yine miladı, yine o eksen kaymasıysa, o eksen kaymasının olduğu yer orasıysa geliyor onun süresi. Yani sonbaharda şey gelecek, Ekim ya da Eylül'dür Suriye Irak tezkereleri.
Evet.
2025'te Irak tezkeresi gelecek. Dolayısıyla orada göreceğiz gerçek anlamda normalleşti mi, normalleşmedi mi? Şu açık, Özgür Özel'in yaptığı şey kongredeki o gerilimli, o sıkıntılı, o hançer metaforlu, kendisine de bir vesayet, Ekrem İmamoğlu'nun gölgesinde eş başkan, asıl onun kumandasında olan o kimliklendirmeden çıkabilme çabasıydı. Çok açık. Bu içe dönük bir şeydi ve bunu Sayın Cumhurbaşkanı benim muhatap al, benim CHP'nin genel başkanı, bak ben liderim, ben lider olacağım noktasında onun üzerinden bu pozisyonu Sayın Cumhurbaşkanı da buna müsaade etti. Peki dedi, sen kazandıysan hadi o zaman zemin, ama son söylediği şeyi bilmiyorum, demin okudunuz mu onu?
Hangisi?
Yani ne diyor Sayın Cumhurbaşkanı? Türkiye'nin milli meselelerinde bekliyoruz bu konuda bundan sonrası için Türkiye'nin yanında yer almasını, sürdürmesini bekliyoruz.
Evet. İstikrarlı bir şekilde sürdürülmesini temenni ediyorum diyor. Evet.
O açıdan bu arada unutmayalım, Kıbrıs falan diyoruz, normalleşme diyoruz ki 50. yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, ben epey bir zamandır artık ona Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diyorum.
Evet. Kıbrıs Barışı'nın.
Kuzey'in değil, yani Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir onun adı ve süratle o adı almalıdır.
Evet. Evet.
Bundan sonrası da tanınma sürecidir, onun varlığının kabul edilmesi mücadelesidir, oraya da girilmelidir. Bu konuda da mesela CHP'nin payına düşen vardır, o katkıyı sağlasın. Ama Sosyalist Enternasyonel üyesidir, başkan yardımcısıdır vekil şey olarak, dönemsel olarak Özgür Özel. Orada Türkiye'nin bu davası, bu mücadelesi verdiği konularda orada çok ciddi bir mücadele verebilir. Verecek mi?
Çok emin değilim, açık söyleyeyim.
Peki.
Yani çünkü o sırtlarındaki PKK'nın siyasi kolunun yükü onların sağa sola dönmesine engel olduğu da çok açık. Bu da giderek gönüllü bir birliktelik olarak anlaşılıyor. Bunu da ifade etmeliyiz.
Peki.